Hayır hayır.
Abi hava yağmurlu ya. Bu havada spora mı pora gidilmez. Spor yapılmaz bu havada. Lan.
Nemrud'un kızı Japonca versiyon.
Vay be.
Efe sakin ol lan. Efe bitti şu an. Ne?
Çekiyor musun? Çekiyorum.
Oğlum biz bunu izledik mi bu videoyu?
Bu, bu videoyu bu kez izledik.
Abi beni niye gösteriyorsunuz?
Ha, okey o zaman.
Ya beni niye yani? Ben hedef, hedef ben miyim? Ne oluyor abi? Seviyoruz abi. Tam da öyle bir sarılma.
Ne oluyor abi?
Beni mi sikeceksin amına koyayım?
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Koşan bile burada şirketin koşesi.
Jirox'un halloldu bu arada sunucu.
<laughs> Şöyle. Nasıl?
Ne?
Sunucu halloldu bu arada. Yenisini
Tamam şu videoları izleyelim ondan sonra geçeriz.
Tamam. İstediğiniz, istediğiniz zaman açarız.
When you buy an eight hundred dollar suitcase.
Atıyorum.
Oha amına koyayım. Oha.
My name. Yes.
My name uh.
My name na Ovuvue Vue Vue Enyetuenwe Vue Ugbemugbe Osas. Pardon?
Damn, these cookies about to be good as shit, bro. Alright, bro.
Aa Sercan sen bu ayakkabıdan alacaktın değil mi?
Evet. Hayır bu başka ayakkabı. Bu benimki ayakkabı değil ki.
Oha.
İnsanlar uçuyor muydu amına koyayım?
Hayır Ki, insanlar o zaman da uçmuyordu.
İşte biz de onu söylüyoruz sana.
Sadece Isaac Newton bunu fark etti. Dedi ki biz neden uçmuyoruz?
Abi Isaac Newton kim ya?
Gel
Abi de kim abi Isaac Newton?
Ya bir ara yayıncıydı kanka o da Twitch'te falan yayın açıyordu. Sonra başka platforma falan geçti.
O mu vurmuş dünyanın yuvarlak
Ya öyle söyleniyor işte.
Altın çocuk F ne ya? <laughs> Ne oldu oğlum altın çocuğa?
Altın gram çocuk.
Ne oldu? Ciddi soruyorum. Ne oldu altın çocuğa?
Banlandı mı yine?
Pek de önemli değil gibi.
Soygun yapmış diyorlar ne lan?
O başkası ya. Baktım o habere de başka bir çocuk o.
Ha, ne alaka dedim, ne oldu amına koyayım?
Çocuk şurada.
Çocuk kaç yaşında amına koyayım?
Hem am hem taşa.
Diyelim on kişiler, ne yapacaksın? Cevap çok basit. Kaçacaksın. Kaçanın anası ağlamaz.
Siktir git Ahmet ya.
şey diyeceğim.
O adam bile kaçacaksın diyor lan. Ahmet özür dilerim.
Neyse bunu söylemeyeyim.
Söyle söyle, ne oldu lan?
Ben mekanı biliyorum da o yüzden.
Durup on kişiden dayak yemenin
Ay yok.
kaçar mıydın Jrokez?
Yok, tamam, benzetmişim, benzetmişim.
Hıyar gibi dayak yemenin bir anlamı yok erkeklik bu.
Ya.
Ayo, a photo of me went viral on Pinterest, check.
Bak.
Your diary. I love my life.
Evet sevgili interneti fakir, gönlü zengin takipçilerim. Ben YouTuber'ınız Jonathan. Neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz? Like bile atmıyorsunuz. Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz? Size kaç tane video atıyorum? Bir günde on bir video atıyorum beğenin diye. Abone olun diye. Bakın bu şekilde devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
I'm here. Behind you, look. Behind you.
Benzerini yaşadık ya.
Az siktir.
Anlat hoca, anlat. Hızlı anlat hocam. Hocam anlat.
We were leaving the skate shop when all of a sudden we heard someone yelling for help.
Huh?
Please don't leave me here. He's gonna come back.
What am I Okay.
Please.
All right. Uh, what is your
Ben bu filmi izledim. Şey, It.
O.
It, It.
O o. O o.
It lan It.
Filmin sen it. O, o.
Lan hayır, filmin adı It.
La o filmin adı o amına koyayım.
Lan It diyorum, It, It.
Kime diyorsun kime?
S değil mi?
Filmin adı It lan, It.
S.
O işte o o. O o.
Johnny, I tried
He said someone was trying to Saint a be him.
How old are you?
Well, I'm twenty-eight, but
Okay. All right. Cool. Uh, so how long you been down there, dude?
Okay, they've been chasing me through the sewers the whole day.
What this guy look like, dude?
What?
He's coming. He's coming.
Hoping Johnny is okay.
Oğlum ne olacak?
Ordinary.
Nasıl yani?
Burası İstanbul Beylikdüzü üst geçit. Az önce kendi Volkswagen aracından indi geldi burada oturdu. Elinde iPhone on bir Pro Max. Alın size dilenci.
Bak. Bebeğim sana şak şak şak. Gidiyorum var tak tak. Tak tak tak.
A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same.
Ahmet. Nasıl izliyorsun lan öyle?
Baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun.
Ay Jrokez çok eğlenceli biliyor musun?
Ayhan ikiyi vermiştir buna. Ara beni şahane olurum.
I do cuss a little. Do you? Also, yeah.
What's your favorite curse word?
Yayıncı çıktı.
Fucking bitch. I'm gonna
Çek elini çek.
Bitch. I'm gonna
Parece que hoy me gustas un poco más. Okay. Hola, ¿cómo tal? Dale, uh. So nice to meet you. You said
Ayhan.
Efendim.
Kaç puan?
üç.
Bebinan bredin.
Buna bakmadım. Görmedim.
Ayıp sana.